Evet arkadaşlar, ben Kızıltepe Amerikan Kültür Koleji Biyoloji öğretmeni Bülent Yıldız. Bugün sizlerle beyin diseksiyonunu yapacağız arkadaşlar. Sinir sisteminde daha önce işlemiştik. Merkezi sinir sisteminin en önemli elemanlarından bir tanesi. Şimdi bu gördüğünüz bir memeli beyni ama insan beyninin genel özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar insan beyni yaklaşık olarak 1400 ile 1500 gram aralığındadır. Yalnız beynin ağırlığının zekanın gelişimiyle kesinlikle bir bağlantısı yoktur arkadaşlar. Onu söyleyeyim size öncelikle. Onun dışında beyin 3 katlı bir zar tarafından korunmaktadır. Biz bu zara ne ad veriyoruz arkadaşlar? Meninges zarı adını veriyoruz. Şimdi bu meninges zarı en dışta şöyle şurada da gördüğünüz gibi kafatasıyla bağlantılı olan sert zar. Bakın şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle kafatasıyla bağlantılı sert zar. Onun hemen altında ise arkadaşlar burada pek görüntüsü çıkmamış ama örümceksi zar dediğimiz zar. En içte ise arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi beynin bütün kıvrımlarını saran ince zar dediğimiz bir yapıyla sarılıdır arkadaşlar. İnce zarın üzerinde ise arkadaşlar kılcal kan damarları bulunuyor. Kılcal kan damarlarının görevi nedir? Beynin beslenmesini sağlamaktır. Çünkü beyin milyonlarca nörondan meydana geliyor. Bunun da beslenmesi için arkadaşlar kan tarafından gerekli besin ve solunum gazlarının gelmesi gerekiyor. Zaten şöyle yakından baktığınızda arkadaşlar ince zar üzerindeki kılcal damarları da ve kanı da görebilirsiniz arkadaşlar. İnce zar ile örümceksi zar arasında arkadaşlar ince zar üzerinde bulunan damarlarda kan basıncının etkisiyle ortaya çıkan bir sıvı var. Örümceksi zar ile ince zar arasında biz bu sıvıya beyin omurilik sıvısı diyoruz. Beyin omurilik sıvısı beyni çarpma, vurma, ondan sonra diğer çarpıntılara karşı ne yapıyor arkadaşlar? Koruyor. Ayrıca merkezi sinir sisteminin iyon dengesini sağlıyor. Merkezi sinir sisteminin iyon dengesini sağlamasının yanında bir de beyin hücrelerinin nedir arkadaşlar? Beslenmesini sağlayan bir sıvıdır arkadaşlar. Şimdi bu beynin genel özelliklerinden bahsettikten sonra eğer dikkat ederseniz şöyle beyni tam da ortadan ikiye bölen bir yarık var arkadaşlar. Bu sadece beyni iki yarım küreye ayırıyor. Ama asıl beyni dört parçaya ayıran yarık ise arkadaşlar şurada pek görünmüyor ama Rolando yarığı dediğimiz bir yarık var arkadaşlar. Şöyle şuralarda bir yerde arkadaşlar Rolando yarığı dediğimiz bir yarık var arkadaşlar. Dört parçaya bölüyor. Şimdi beyin kendi içerisinde üç kısma ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar ön beyin, ondan sonra orta beyin, orta beyin beyni kestikten sonra göreceğiz arkadaşlar ve arka beyin olmak üzere 3 kısımdan meydana geliyor. Şu gördüğünüz kısmın tamamı arkadaşlar ön beynin, yani yaklaşık olarak beynin %80'lik kısmı, şu gördüğünüzün tamamı arkadaşlar. Şu kısmın tamamı bizim uç beyin dediğimiz yapıdır. Ön beynin bir alt elemanıdır arkadaşlar. Uç beynin diğer adı ise arkadaşlar nedir? Beyin kabuğudur arkadaşlar.
Yani burada arkadaşlar bilinç, zeka, hafıza, ondan sonra muhakeme yeteneği, istemli hareketlerin tamamı, dokunma, acı, sıcaklık tamamı arkadaşlar hissedildiği yer burası. Yani aslında 5 duyu organının merkezi, değerlendirme merkezi arkadaşlar şu en üstte dediğimiz uç beyin dediğimiz kısımda bulunuyor. Şimdi biz uç kısmı 4 loba ayıracağız arkadaşlar. En önde arkadaşlar bizim frontal lob dediğimiz ön lob bulunuyor. Bakın şu kısım tam da bizim alnımızın üst tarafına düşüyor arkadaşlar. Şurası arkadaşlar. Ön lob, şu yanlarda gördüğünüz bakın şunun tamamı şurası arkadaşlar. Burası parietal lob dediğimiz yan lobtur arkadaşlar. Şu arkada ise bizim daha çok görme merkezi dediğimiz oksipital lob. Şu yanlarda tam da kulaklarımızın üstüne düşen şu yan taraflar ise arkadaşlar bizim nedir? Temporal lob dediğimiz loblardır. Şimdi bu lobların görevlerini size söyleyeceğim kısaca arkadaşlar. Şuradaki ön lob bizim arkadaşlar istemli olarak yaptığımız hareketlerin merkezidir. Ayrıca konuşma ve yazma merkezi dediğimiz merkezler burada bulunuyor arkadaşlar. Parietal lob ise arkadaşlar konuşulanın ve yazılanın anlaşılmasını sağlıyor. Ayrıca dokunma, basınç ve acı gibi hislerin de hissedildiği merkezler neresi arkadaşlar? Şurada gördüğünüz parietal lobdadır. Şu arkadaki oksipital lob ise arkadaşlar görme merkezi. Şu tam da kulakların üstüne düşen loblar ise arkadaşlar bizim temporal lob dediğimiz loblardır arkadaşlar. Bu loblarda da arkadaşlar ne hissediliyor? Zeka, geçici olarak bazı şeylerin kaydedilmesi, ondan sonra duyma merkezleri arkadaşlar nerede bulunuyor? Bizim frontal loblarda arkadaşlar, pardon, temporal loblarda ne yapıyor arkadaşlar? Bulunuyor. Şimdi uç beyni biz dedik ya arkadaşlar beyin kabuğu olarak adlandırılıyor. Ve beyin kabuğunun şöyle bir görevi var arkadaşlar. Neydi? İçte ak madde, dışta ise ne vardı arkadaşlar? Boz madde vardı. Diliyorsanız şöyle bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle kestiğimizde arkadaşlar. Şöyle. Bakın şuna baktığınızda arkadaşlar içte ak madde, dışta ise boz madde dediğimiz olay bu. Buranın boz renkte olmasının nedeni şu arkadaşlar. Bizim sinir hücrelerinin gövdeleri burada bulunuyor. Miyelin kılıfları içeren aksonlar ise arkadaşlar şu beyaz kısımda bulunuyor. Beyaz kısım, beyaz görünmesinin nedeni ise arkadaşlar budur. Şimdi ön beynin diğer bir kısmı olan arkadaşlar ara beyni görmek içinse arkadaşlar beyni kesmemiz gerekiyor. Diliyorsanız şöyle tam da ortadan ikiye şöyle bir böleyim. Şöyle.
Tam da ortadan ikiye bölelim şöyle arkadaşlar. Şöyle açtığımızda gençler. Şimdi gençler eğer dikkat ederseniz şöyle bir açayım ben bunu. Dikkat ederseniz arkadaşlar demiştik ki şu iki lobu arkadaşlar üstten nasırlı cisim. Bakın şu gördüğünüz kısım arkadaşlar nasırlı cisim dediğimiz kısım arkadaşlar. Alttan ise